Merhaba, bugün size tıpta makale saatlerinde neler yapıyoruz ondan kısaca bahsedeceğim. Öğrencilerimi çok özledim diye duyuru yaptıktan hemen sonra cumartesi akşamları saat yedide buluşmaya başladık. Benim mekanımda buluşuyoruz ve tıpta aslında iyi bir hekim olmanın temel prensiplerini konuşuyoruz. Nedir iyi bir hekim olmanın temel prensipleri? Öncelikle bilimsel veri tabanını son derece iyi okumak ve takip edebilmek gerekir iyi hekim olmak için. Ve bildiğimizi paylaşabilmek gerekir hem meslektaşlarımızla hem de hastalarımızla ve iyi bir dinleyici olmak da gerekir. E bunun dışında hekimliğin aslında çok önemli sanat olduğu noktalar da var ve sanat da aslında ustalardan öğrenilir. O nedenle meraklı olan herkesi cumartesi akşamları kliniğime bekliyorum. E, neler yapıyoruz, neler konuşuyoruz hafta hafta meraklıysanız takipte kalın. Burada onları da paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkürler.
Sanki bu daha güzel oldu şefim. Bir bak bakayım.
Evet, bence de.